Nitekim Avrupa Birliği'nin hazırladığı bir raporda da iki bin yirmi birde Avrupa'da en fazla orman alanı Türkiye'de yandı diye belirtilmiştir.
Tarım ve Orman Bakanlığı iki bin yirmi dört yılına ilişkin Uluslararası Orman Yangınları raporunu paylaştı. Rapora göre Türkiye, İspanya, Yunanistan, İtalya ve Fransa gibi ülkeleri geride bırakarak orman yangınlarıyla mücadelede Avrupa'nın en başarılı ülkelerinden biri oldu.
iki bin yirmi birde büyük yangınlar sırasında Türkiye'nin yangınla mücadele kapasitesi ciddi bir sınavdan geçti. Özellikle yangınların ilk günlerinde havadan müdahale araçlarının yetersizliği kamuoyunda çok tartışıldı. O dönem Tarım ve Orman Bakanlığı'nın envanterinde kullanıma hazır az sayıda uçak vardı ve Türkiye komşu ülkelerden acil destek talep etti. İspanya, Hırvatistan, Rusya, Azerbaycan gibi ülkeler yangın söndürme uçak ve helikopterleri göndererek